Adalar, varlıklar kendimiz zannederiz ama aslında onlar da Allah'ın mülkü. Bizler sadece onlara bekçilik yapıyoruz, değil mi? Dolayısıyla Allah mülkü dilediğine verir, dilediğine çekip alıverir. Dolayısıyla üçüncü olarak da değerli kardeşlerim, Allah'ı tesbih etme bakımından, ki bu son derece önemli, Allah'ı anma bakımından, Allah adına hareket etme bakımından evrendeki bütün kainatla aslında bizler birer kardeşiz. Bakınız İsra suresine gidelim. Çok manidar bir ayettir. Kur'an-ı Kerim tamamında olduğu gibi. Estağfirullah. Tusebbihu lehu's semâvâtu's seb'u vel ardu ve mâ dua ederler, yalvarırlar, dua ederler. İlahi koroya Ya Rabbi, senin üzerine geldim, ben kainat gibi senin bu ilahi koroya ben de kendimi dahil ederim diye aslında bir nevi kainata iştirak ediyor. Şimdi kendimize soralım. Akıl sahibi insan olarak, irade sahibi insan olarak, vicdan sahibi insan olarak, şuur sahibi insan olarak, bakın bunlar bizleri o varlıklardan ayıran en önemli meziyetlerdir, değil mi? Şimdi ben sesleniyorum inanmayan kardeşlerime, inanmayan insanlar diyeyim daha doğrusu. Allah'ın tabiriyle ya eyyühennâse insanlar, sizlerde akıl olduğu halde, sizlerde vicdan olduğu halde, etrafınızda birçok şeyi algılabildiğiniz halde size ne oluyor da şu aklı, fikri, bir vicdanı, irfanı olmayan varlıklar kadar olamıyorsunuz?
Bize resmi bu işlemden sonra
Değil mi? Öyle Allah Teala İnfitar suresinde işte seslenir. Estağfirullah. Ya eyyühel insan, ey insan.
Aynı tapun içinde.
Ma garraka bi rabbikel kerim. Çok cömert olan Rabbine karşı seni gururlandıran şey nedir?
Üstüne almamış, tamam.
Niye Allah'a karşı gururlanıyorsun?
Tamam.
Şimdi geçer.
Ellezî ki Allah halakake, seni yoktan var etti.
Tamam da oranın demek istediğim oranın ayrı bir parsel numarası.
Sen Allah'ı yok demen için bile Allah'ın seni var
Yalan söylemiyor. Karşıdan karşıya.
Sayın köylüler, değerli misafirlerim, geleneksel olarak yapmış bulunduğumuz bu köy hayrımıza göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı hepinize canı yürekten teşekkür ediyorum. Hepinize Allah razı olsun diyorum. Yapılan hayırlar birlik ve beraberliğin pekişmesi, insanların görüşüp kaynaşması, koklaşması, konuşması içindir. Yoksa bunun hiçbir farklı bir amacı yoktur. Bandırma'dan, Erdek'ten, Gönen'den, Yenice'den, Çam'dan, nereden gelen bütün misafirlere hoş geldiniz diyorum. Bizi bu mutlu günümüzde yalnız bırakmadığınız için hepinize candan teşekkür ediyorum. Bir zamanlar Buca Keşfet'te camide bulmuş olduğum şiiri sizinle paylaşmak istiyorum. Bu şiir bazı şeyleri çok güzel, kısa ve öz şekilde ifade ediyor. Ey yolcu, bil ki bu dünya iki kapılı handır. Bu han içinde her davranış gizlice bir imtihandır. Gelenlere bir bak, kimisi çobandır, kimisi handır. Kimi bey, kimi fakir, kimi atlı, kimi yayandır. Kimi erkek, kimi kadın, kimi pir, kimi cirandır. Başka başka Gönüller hepsi de yola revandır. Kimi Mevla'nın kulu, kimisi can içinde candır. Kimi yolunu şaşırmış insan suretinde hayvandır. Böyle sananların nasibine bir sor tamamdır. Gerçekleri görmez isen sonuçta her şey yalandır. Akıllı kişi bu dünyadan nasibini alandır. Gelen gider, giden gelmez, akıl yetmez bir devrandır. Sen, ben, herkes için bu kervan böyle bir kervandır. Muhterem misafirlerim, yedik içtik, belki eksiklerimiz, belki kusurlarımız, belki hatalarımız olmuştur. Hepsinden özür dileriz.
Çok karıştırmıyor.
Gençler, ben genç Galatasaray 04'te şampiyon olamamış.
Çocuk daha genç.
Gel dedi ki ben dedi bir sene Galatasaray bayrağı açtı ben hangi takımlıyım dedi.
Bak karşıya geçemiyorlar.
Yok biliyorsun.
Beri yanına yetiyor, beri yanına yetiyor.
Ben benim adam şampiyon oldu ben de Yürüyeyim de para geliyor.
Oyun abi.
Evine gelip bir akşam gelip burada tabak oturuyor şimdi.
Mehmet'e de onu kar çok olmuş ya.
Ben şundan hemen acele oraya buldu.
Dün ben bir şey yaptım da kötü attım. Bitti onu o. Mehmet çok ha.
Hani Sayın Başkan'la ben tabii Emine de çok aldım. Oyuncularımızı pencere kenarında gitti. Hala
Evet, burası.
Böyle.
Niye böyle?